İstedim teslim olmayı kollarına Ama teslim oldum şehrin karakollarına Ben de isterdim çiçek sermeyi ama Mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi Plakasız bir araçtan Sosyetede etiketim tas Her şeyi sil baştan Vazgeç bu inattan Eskiden silahtan rahatsızdım Artık rahatsızdım patlamasını flaştan Herkes bir gün öldürür sevdiğini Gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan Seviyor çıkması için kaç tane daha Papatya'yı yere Kopartmam aramızda dağlar, aramızda dağlar. Son, defa Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha, daha, bir var. Ihtimal daha var O da ölmek mi? Ölmek mi? Aramızda Söylese. dağlar Bir ihtimal daha var Unutma prensesler serilerde ağlar Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var Asla. O da ölmek Söylese. mi? Birazcık vuruldum bu şehirde çok silah patladı ama Bir tek gözlerine vuruldum Gökyüzünde Müebbet yemiş bir mahkumun içinde olur